Şuna tahammül edemiyorum son zamanlarda. Birine bir iyilik yapıyorsun. Ay yazık ya, onun da işte empati. Empati, sürekli empati kuruyorum. Sürekli empati kuruyorum. Artık empati kurduğum herkesin dönüp dönüp bana e, bir haksızlıkla geri dönüşünü seyretmek.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken loca romantizmi. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken günü locada geçirdi. Marmaris'te tatil yapan Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken önceki gün Bozburun'daki bir plajda objektiflere takıldı. Günü kendilerine ayrılan locada geçiren çift romantik dakikalar yaşadı. Öğlen yemeğini de sevgilisiyle beraber locada yiyen Sangu fit vücuduyla dikkat çekti.
Stop till I hear him say.